Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Vodafone hat kapatma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Vodafone hat kapatma bir Vodafone mobil hattının faturalı ya da faturasız kullanıma tamamen son verilmesi anlamına gelir. Bu işlemle birlikte hat iptal edilir, numara pasif hale gelir ve tekrar kullanılamayabilir. Belirli bir süre sonra başka birine tahsis edilir. Dikkat edilmesi gerekenler: faturalı hatsa varsa kalan borçlar kapatılmalıdır. Hat kapandıktan sonra numara geri alınamayabilir. Hattın üzerindeki kişi dışında işlem yapılamaz. Vekalet ya da noter onayı gerekiyorsa sunulmalı. Vodafone hattınızı kapatmak, iptal ettirmek için bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Hat iptal taleplerinizi Vodafone müşteri hizmetleri üzerinden, Vodafone cep merkezini ziyaret ederek, E-Devlet üzerinden web sitesine giriş yaparak ve TOBİ'den destek alarak gerçekleştirebilirsiniz. Hat iptal talebinizle ilgili detaylı bilgi almak için beş yüz kırk iki nolu Vodafone müşteri hizmetlerini arayabilir veya Vodafone cep merkezlerini ziyaret edebilirsiniz. Hat iptal talebiyle ilgili detaylı bilgi için abonelik fesih başvurusu sayfasını ziyaret ederek yapabilirsiniz. Hat iptal başvuruları yazılı olarak da gerçekleştirilebilmektedir. Bireysel hat iptali için talebinizi belirtilen bir dilekçe ve kimlik fotokopinizi sıfır sekiz yüz elli beş yüz kırk iki elli çift sıfıra faks çekerek başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Vodafone nokta com nokta tr'ye giriş yaparak profilim sayfası üzerine hat iptal talebi oluşturabilirsiniz. E-Devlet üzerinden de gerçekleşiyor. E-Devlet'e giriş yaptığınızda Vodafone Net sayfasında abonelik fesih başvurusu yapabilirsiniz. Hat kapatma yerine bazen hat dondurma, geçici olarak kullanıma kapatma gibi alternatifler de sunulabilir. Hangi seçeneğin uygun olduğuna karar vermek için Vodafone müşteri hizmetlerine danışmak faydalı olur. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup